Vallahi bir daha yapmayacağım anneciğim ya. İsteyerek yapar mıyım ben öyle bir şey? Bak. A- anneciğim sen de haklısın tamam ama bir daha dikkat edeceğim. Ya ben bilmiyor muyum araba kullanmayı be anneciğim? Ne olur ver bak kız arkadaşımla dışarı çıkıyor. Ya ben isteyerek çarpar mıyım onu? Babam da gördü. Tam balkondan bak balkondan bakıyordu. Ya gördüler anneciğim, komşu bana vurdu arabayla ya. Bu kadar kızacak ne var? Benden kıymetli mi Allah aşkına? Yapma anne lütfen kırma beni hadi ya. Hadi son bir kez gideyim arkadaşıma. Söz senden bir daha istemeyeceğim ama bir daha hep babamdan isteyeceğim. Ya bu kadar kesin mi yani? Tamam anneciğim tamam senin dediğin gibi olsun. Ama gerçekten kalbimi kırdın yani bunu da bil. Benden kıymetli anlaşılan.